Ekrem İmamoğlu'nun katılacağı bir program için Kastamonu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı kapalı spor salonu için başvuru yapıldığı ancak maçlar bahane edilerek salonun verilmediği ifade edildi. Buyurun. Bize yapılan şimdi Ekrem İmamoğlu'na yapılmaya başlandı. Ben bunu 11 yıldır söylüyordum. CHP ne zaman destekledi? Bize şu CHP'ye yeni yapılan şu haksızlık bize 11 yıldır yüzlerce kez yapıldı. Biz herkese duyurduk. Basın açıklamaları yaptık. Haksızlığı dünyaya duyurduk. CHP ne zaman destekledi? İşte sıra geldi size. Ne diyorlar solcular eylemlerde? Onlara ait olan bir slogan var. Susma, sustukça sıra sana gelecek. İşte bak geldi. Bize bunca zulüm yapıldı. Kapalı spor salonlarının verilmemesi işin başı. Onun dışında da çok zulümler yapıldı. Hepsini de duyurduk ama CHP hiçbir zaman destek vermedi. Diğer partiler de öyle. Sanki biz bu vatan evladı değiliz. Hiç kimse desteklemedi. Herkes haksızlığa karşı sustu. İşte şimdi sıra geldi size. Haydi bakalım. Şimdi bakın, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayı olan kimseye bile bir spor salonu verilmiyor. Düşünün, bu adam yarın Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı adayı olacak. Tayyip Erdoğan'a rakip olacak. Ona bile işte önce bana vermiyor, sonra falana, sonra falana. Şimdi sıra geldi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayına. Müstahaktır. Müstahaklarını buluyorlar. Bize bunca zulüm yapılırken seslenselerdi, konuşsalardı bugün bu zulme uğramazlardı. Hatta bakın, Ankara'da bir konferansımız için Ankara Büyükşehir hangi belediyeydi? O Nazım Hikmet Spor Salonu Kültür Merkezi. Orası hangi belediye? Yeni Mahalle. Yeni Mahalle ilçesi belediyesi den orayı kiraladık, o salonu. Son dakikada iptal ettiler ve belediye kavgasını vermedi, mücadelesini vermedi. Kimden talimat geldiyse geldi. Sen demen gerekmez mi? Ben söz verdim. İmza attım. Kontrat imzaladım. Bu adamlar buna göre duyuru yaptı, masraf etti, zahmet çekti ve ben nasıl onlara yok diyeceğim, son dakikada iptal diyeceğim.
Dediler. CHP belediyesi bunu yaptı. Ama bunu yapmayan belediyeler de oldu. Allah var. Doğruya doğru, eğriye eğri. Mesela 3 sene önce Mersin Belediyesi bize salonu verdi. CHP belediyesiydi. Salonu verdi. Ondan sonra emniyet çok baskı yaptı. Valilik, emniyet. Adam direndi ve ben sözümü yemem dedi. Bu sefer polis önümüzü kesti. Yüzlerce çevik kuvvet polisiyle önümüzü kestiler. Salona girmemize izin vermediler. Ama belediye başkanının sözünü yemedi. Aynı şekilde 2015-16 falan olabilir. İzmir Belediyesi spor salonunu vermişti bize. Kendilerine ait olan, bakanlığa ait değil, belediyeye ait olan salonu verdi. Yine baskıya uğramışlardı ama onlar da sözünde durdu, verdi. Ama ondan sonraki yıllar vermediler. En son yaptığım Manisa'daki belediye, Manisa Belediyesi de belediye başkanı sözünü tuttu, baskıya uğradı ama sözünü tuttu. Erkek adammış, onların dediğini yapmadı, ben sözümü yemem dedi, salonu verdi. Bazıları böyle, yani bunun işte 3 tane örneği var. İşte Mersin, Manisa, İzmir. Benim aklımda kaldığı kadarıyla. Ama Ankara'daki o belediye mesela sözünü tutmadı ve son dakikada baskı varmış, bilmem ne varmış dedi, iptal etti. Baskı varsa var. Sen ben söz verdim, imza attım demek zorundaydın. Ve şimdi işte bakın CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olacak olan kimseye bile böyle engeller çıkartılıyor. Yani sürekli rakipleri saf dışı etme stratejisi izleniyor. Sürekli hiçbir tane rakip bırakmama. Bu diktatörlük olur yani bu. Bir tane rakip olmasın. Tüm devlet imkanları ellerinde. Muhalefete hiç zerre kadar imkan verilmiyor. Bu nedir? Bunun adı ne? Bunun adı zulümdür, bunun adı diktatörlüktür. Bize yapıldığında sessiz kalanlar şimdi kendileri aynı zulme uğruyorlar.
İşte Türkiye'nin geldiği nokta. Yani hiçbir şey konuşmayacaksınız. Hatta bu da yetmez. Yani onları eleştirmemek yetmez. Onlarla beraber olacaksınız. Hatta beyat edeceksiniz. Yoksa böyle davranıyorlar. Konuşmasaydık diyen bazı gafiller, konuşmasaydık da yine bunlar olacaktı. Çünkü bunlar konuşmamanıza da razı değiller. Bunlar beyat istiyorlar. Kaldı ki konuşmazsak, hakikatleri söylemezsek Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağız? Öğrendiklerimizi niye öğrendik o zaman? Konuşmayacaksak öğrendiklerimizi niye öğrendik?